ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Mesela medreselerde, Kuran kurslarında bir iftar verme mevzusu vardır. Hoca efendiler bunu yapıyorlar. Benim aklım almıyor. Siz de etraftan gördüğünüz için heves ediyorsunuz. Arkadaşlar, iftar ettirmek demek, iftar ettirmek demektir. İftar ettirmek demek, söyleyin ne demektir? İftar ettirmek demektir. Şimdi mesela Mustafa şimdi oruçlu. Ben Mustafa'yı iftar ettireceğim. Alırım yemeği, yaparım evimde. Getiririm. Mustafa'nın önüne koyarım. Ezan okunur. Mustafa benim getirdiğim yemeği yer. Mustafa ne oldu? Mustafa'yı ben iftar ettirdim. Doğru mu arkadaşlar? Tamam. Şimdi sen bir talebe 100 liraya iftar eder. 500, 100 talebe var. Kaç para? 10 bin lira. Ver 10 bin lira. Biz talebe 100 talebe senden iftar etsin. Sen de düşünüyorsun ki 100 talebe iftar ettirdim ve bir tanesi bu kadar sapsa köşeyi döndüm. Öyle değil işte kardeşim. Sen şimdi 10 bin lirayı verdiğin zaman abicim elektrik parasını ben ödüyorum. Su parasını ben ödüyorum. Tüpü ben ödüyorum. Aşçının yevmiyesini ben veriyorum. Bulguru birisi getirmiş bırakmış. Fasulyeyi birisi getirmiş bırakmış. Eti kurban bayramında almışım, o birisi bırakmış oraya. Sen para verdin, kasada duruyor. Sen iftar ettirdin mi? Hayır. Sen ne zaman iftar ettirmiş olursun? O sofradakini tamamen sen getirirsin, iftar ettirmiş olursun. Para vermekle sen iftar ettirmiş olmasın. Para verdiğiniz hiç kendinizi iftar ettirdiğinizi düşünmeyin. İşte bir talebenin iftarı bu kadar. Tamam, alırlar, kullanır ama sen ahirette iftar ettirmiş muamele görmezsin kardeşim. Mesela işte bir talebenin iftarı 100 lira, 100 tane talebe 10 bin lira. Ne olacak? Vereceksin 10 bin lira. Diyelim ki 100 tane talebenin içerisinde 98 tanesi, tamam mı? 98 tanesi ben o 10 bin lirayla yemek yaptım, koydum, talebe onu yiyor. Sonra ondan sonra oradan arkadaşlarından bir tanesi öbürüne bir tane çikolata verdi. Aa dedi, bak bununla iftar etti. O da tamam dedi, onunla iftar etti. Kim iftar ettirdi ona? Çikolatayı veren iftar ettirdi. Ben bunu mu takip edeceğim? Kim takip edecek bunu ya? Ne zaman iftar ettirmiş olursunuz? Suyunu, ekmeğini, tuzunu, nesi varsa sen getirirsin, koyarsın oraya. Sen hazırlarsın, pişirirsin. Abi getirsen fasulyeyi, nohutu getireceksin. Gene ben pişireceğim. Hani sen yapıyordun? Ben uğraşacağım. Ben senden çok uğraşacağım. Sen 3 lira 5 lira vereceksin. Çekileceksin kenara. Ben pişireceğim, yapacağım, edeceğim, bulaşığını yıkayacağım. Bütün yükü benim sırtıma. Sen iftar ettirmiş olacaksın. Öyle olmaz kardeşim. Ne zaman iftar ettirmiş olursun? Yok. Malzeme. Ya. Her şeyi getirirsin, koyarsın önüne. Senden başka kimse ne yapmaz ona? Dokunmaz. O zaman sen iftar ettirmiş olursun. Abi bak.
Şimdi bunun ekranı var. Metal aksamı var. Plastik aksamı var. Vidası var, osu var, busu var değil mi arkadaşlar? Abicim bunların hepsi seninse hepsi senindir. Ama vidası birisininse, teli birisininse, orası birisininse bunlarla nesin sen? Ortaksın onlarla. Ne kadar katkın varsa o kadarı senin. Tamamı senin değil. Anladınız mı arkadaşlar? Bu tamamı seninse. Onun için dikkat edin. Mesela bizde çok oluyor. İnsanlar geliyorlar, ısrar ediyorlar. İşte bizi iftar ettirelim. Abicim ben sana bu sözü söyleyemem. Ben ağzından söz çıktığı zaman bunun doğru olması lazım. Ben sana dedim ki tamam Adem abi getir bir 10 bin lira, ben talebe iftar ettireceğim sana. Sonra ahirete bir çıkacaksın bomboş. Hani Ahmet diyeceksin bana böyle demiştin, hani yok burada. Anladınız mı? Ahirete böyle göremezsiniz. Ahirette bunu görmek istiyorsanız yapmanız gereken şey budur. Getirirsin olduğu gibi ne varsa koyarsın. O zaman tamam seni iftar ettirmiş olursun. Ha, onun dışında katkın olur. Ayrı mevzu. Ortak olur musun? Olursun. Ama buradaki ama yapıyorlar. Herkes yapıyor. Allah selamet versin. Anlatabildim buraya arkadaşlar. Tamam.